Demek Burak Hoca ve sen. Ama aşk olsun Yasemin ya. Niye benden sakladın bunu?
Ama Zuhal gerçekten bir anda oldu. Nasıl olduğunu biz de anlamadık ki.
Olacağı varmış. Ama ben zaten ilk görüşte anlamıştım sizin aranızda bir şeyler olacağını.
Yani olan oldu da üzülenler de oldu işte. Meltem.
Kerem Hoca.
Ne?
Ha, yok bir şey.
Kerem Hoca mı? Kerem Hoca ne alaka ya?
Öyle çıktı ağzımdan.
Olur mu Zuhal? Bir şey dediysen bunun arkasını getir. Kerem Hoca niye üzülsün ki ben Burak'la sevgiliyim diye?
Vallahi Yasemin, bazen gerçekten çok şaşırıyorum sana. Gözünün önünde olan şeyleri görmüyorsun.
Allah neyi görmüyorum ki ben?
Kerem Hoca senden hoşlanıyordu.
Ne? Ha şaka yapıyorsun şu anda. Ciddi misin sen?
Ciddiyim. Ezgi o yüzden kötü davranıyordu sana.
Ya iyi de Zuhal niye sadece Ezgi'yi söyledin o zaman bana? Kerem Hoca'yı niye söylemedin?
Ya haklısın Yasemin ama söyleyemedim işte. Bak ne diyeceğim. İstersen bu akşam bize gidelim. Dertleşiriz biraz. Hem ne oldu ne bitti anlatırım sana.
Olur. Dertleşelim. Ama sen bana gel olur mu? Benim biraz canım sıkkın. Kendi evimde olmak bana çok iyi hissettiriyor.
Olur.
Allah Allah.
Alacağın olsun Zuhal ya. Bir de sır tutarım diyordun. Senin tutacağın sır anca tavuğun tövbesi gibi olur.